Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hoca, biyoloji öğretmeniyim. 9. 10. ve 12. sınıfların denemelerine çıkmış olan soruları beraber çözeceğiz. 9. sınıfların ilk sorusuyla başlayalım. Aşağıda organik moleküllerden bazılarına örnekler verilmiştir. Bunlardan ilki amino asit, ikincisi K vitamini, üçüncüsü glikojen. Bu moleküller ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi A molekülünde peptit bağı bulunur diyor. A molekülü bir amino asittir. Peptit bağı bulunabilmesi için dipeptit, tripeptit, polipeptit ya da protein gibi büyük bir molekül olması gerekirdi. Ama amino asit bir monomerdir ve peptit bağı bulundurmaz arkadaşlar. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlış olur. Enerji verici olarak kullanım sırası ABC şeklindedir demiş. Arkadaşlar vitaminler enerji verici olarak kullanılmazlar. Enerji verim sırası, yani kullanım sırası daha doğrusu karbonatlar, yağlar ve proteinler şeklindedir. O yüzden bu da yanlış olacak. C molekülü yani glikojen tek çeşit monomerden oluşur. Arkadaşlar glikojen en sayıda glikozun dehidrasyon tepkimesi sonucu bir araya gelmesi oluşan bakterilerde, arkelerde, mantar ve hayvanlarda depo, glikozun depo hali olan bir polisakkarittir. O yüzden bu ifade doğru olur arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. 9. sınıfın ikinci sorusuna baktığımızda hücre zarından yalancı ayak oluşturan bir canlıda olaylarından hangileri kesinlikle gerçekleşir diyor. Amip örneğini verebiliriz burada. Arkadaşlar amip heterotrof bir canlıdır ve amipte glikoz sentezi görülmez. Yani fotosentez gerçekleşmez. Protein sentezi her canlıda gerçekleşmek zorunda olan bir canlıdır. Ve aktif taşıma izotonik bir ortamda amip bulunduğunda gerçekleşmek zorunda olan bir olaydır. Bu yüzden cevap Ceyhan 1 ve 2 olur arkadaşlar. 9. sınıfların 3. sorusuna baktığımız zaman prokaryot hücrelerde aşağıdaki hücresel yapılardan hangisi bulunmaz diyor. Arkadaşlar prokaryot neydi? Öncelikle ona bakmak lazım. Prokaryot dediğimiz canlılarda zarlı bir organel bulunmuyordu. Kalıtım materyali olan DNA sitoplazmada dağınık olarak bulunuyordu. Genellikle bunlar bakteriler ve arkeler alemiydi. İlk cümlemde ne dedim? Zarlı bir organeli yok. Endoplazmik retikulum arkadaşlar tek zarlı bir organeldir. Bu yüzden prokaryot canlılarda bulunmaz. Cevap Ceyhan olur arkadaşlar. 9. sınıfların 4. sorusuna baktığımızda sitoplazmasında %10 glikoz bulunan canlı bir bitki hücresi her seferinde ilk haline gelmesi sağlandıktan sonra sırasıyla aşağıdaki glikoz derişimlerine sahip ortamlara konuluyor. A'da %8'lik bir ortam var. B'de %10'luk, C'de ise %16'lık. Arkadaşlar A'da %8'lik bir ortam varsa ortam hücreye göre daha az yoğundur. O yüzden A ortamı hipotonik olur. B ortamı sitoplazma yoğunluğu %10 olan hücremizle beraber aynı yoğunlukta olduğu için izotonik ortamı oluşturur. C ortamında ise ortam hücreye göre daha yoğundur. Yani C ortamında hipertoniktir. Buna göre yorumlarımızı yapalım beraber.
A ortamına konulduğunda hücre zarı ile hücre çeperi arasındaki mesafe artar. Bu ne demek? Hücre büzülüyor demek arkadaşlar. Ama A ortamına koyduğum zaman A ortamı hipotonik olduğundan dolayı hücre su alıp şişer. Bu yüzden birinci ifademiz doğru olmaz. 2'ye bakıyorum. B ortamına konulduğunda dış ortamdan aktif taşıma ile glikoz alabilir. Evet arkadaşlar, B ortamına konduğu zaman izotonik bir denge olduğundan dolayı izotonik dengenin olduğu ortamlarda madde taşınmasını sağlayan aktif taşıma ile glikozu enerji harcayarak ve enzim kullanarak enzimin görev aldığı tepkimelerle geçirebilir. Bu yüzden 2 doğru olur arkadaşlar. C ortamına konulduğunda hücrenin ozmotik basıncı artar. C ortamına konduğu zaman hücre kendisinden daha yoğun bir ortama konduğu için su kaybeder arkadaşlar. Ozmotik basınç ise bir hücrenin su alma isteğidir. Bu ortama konulduğu zaman hücre su kaybettiğinden dolayı ozmotik basıncı artacaktır. O yüzden cevap 2 ve 3 olur arkadaşlar. 9. sınıfların 5. sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kullanılan su miktarı birer birim artarken açığa çıkan monomer miktarı ikişer birim artmış. Yani bir dipeptit gibi, yani bir maltoz gibi, sükroz gibi, bir laktoz gibi molekülü biz burada hidroliz etmişiz ki iki molekül açığa çıkmış. Bir su kullanılmış, iki molekül açığa çıkmış. İki su kullanılmış, 4 molekül monomer açığa çıkmış. Soruya baktığımız zaman yukarıdaki grafikler ya da grafik bir hücredeki tepkimeler sırasında kullanılan su miktarını ve bu sırada açığa çıkan monomer besin miktarının değişimini vermektedir. Buna göre yorumların hangileri kesinlikle yapılabilir diyor. Açığa çıkan monomerlerin hepsi aynı çeşittir. Şimdi arkadaşlar bu molekülün bir maltoz olabilme ihtimali var ama aynı zamanda bu molekülün bir laktoz olabilme ihtimali var. Bir sükroz olabilme ihtimali var. Şimdi maltoz iki tane glikozun bir araya gelmesi oluşan bir disakkarit. Fakat sükroz glikozla fruktozun bir araya gelmesiyle oluşan bir disakkarit. O yüzden kesinlikle bunu söyleyemem çünkü iki ihtimal var. Ya aynı çeşit olacak ya da farklı çeşit olabilen örnekleri mevcut. Bu yüzden açığa çıkan monomerlerin hepsi aynı çeşittir diyemem. Evet, bir hidroliz tepkimesidir. Çünkü su miktarı, harcanan su miktarı, kullanılan su miktarı artarken açığa çıkan monomer miktarı da artıyor. Tepkimede ikişer monomerden oluşan bileşikler parçalanmıştır. Kesinlikle öyle. Kullanılan su miktarı 1 iken 2 monomer açığa çıkmıştır. Kullanılan su miktarı 2 iken 4 monomer açığa çıkmıştır. Bu yüzden tepkimede ikişer monomerden oluşan bileşikler parçalanmıştır arkadaşlar. Tepkime sadece hücre dışında gerçekleşir diyor. Hayır, hücre içinde gerçekleşen bir reaksiyon da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3 olur.
9. sınıfların 6. sorusuna baktığımız zaman prokaryot ve ökaryot iki hücreyi ayırt etmek için özelliklerinden hangileri dikkate alınmaz diyor arkadaşlar. Şimdi prokaryotlarda zarlı organel yoktu, ökaryotlarda vardı. O yüzden bu ifade dikkate alınır. Hücre zarındaki fosfolipid yapısı, fosfolipid dikkate alınmaz çünkü fosfolipid her hücre zarında aynı şekilde, aynı yapıdadır. Bu yüzden bu dikkate alınmaz arkadaşlar. Sitoplazma miktarı bölünme sonucu oluşan iki yeni hücrede bile sitoplazma miktarı farklı olabilir. Bu yüzden prokaryot ve ökaryot hücrelerde bu öncül de dikkate alınmaz. O yüzden cevabım Edirne olur arkadaşlar. 9. sınıfların 7. sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Takımlar halinde çalışan enzimler ile ilgili yorumlanan hangileri yapılamaz diyor. Şimdi DNA'nın aynı gen bölgesinden sentezlenirler diyor. Hayır. Bir gen bir enzimi sentezler arkadaşlar. Bu genler DNA üzerindeki farklı bölgelerde bulunabilir. Bu yüzden bu ifade doğru değildir. Son ürün miktarı artarsa substrata bağlanma hızı azalır. Bunun sebebi ortamın doygunluğa ulaşmasıdır son ürün miktarınca. Biz buna takımlar halinde çalışan enzimlerde negatif feedback etkisi diyoruz. Ve durduruyor arkadaşlar reaksiyonu. Üçüncü öncüle baktığım zaman yardımcı kısımlarında kesinlikle aynı molekülleri içeriyor. Hayır. Bir enzimin yardımcı kısmı koenzim ya da kofaktör moleküllerinden oluşabilir. Yani vitamin ya da mineralden oluşabilir. O yüzden kesinlikle aynı molekül içerirler diye bir şey söz konusu değil. O yüzden cevabım 1 ve 3 olur arkadaşlar. 9. sınıfların 8. sorusuna baktığımız zaman aşağıdaki grafikte bir bitki hücresindeki su miktarının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre yorumlardan hangisi yapılamaz diyor arkadaşlar ya da verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi birinci ortam izotonik denge halinde. İkinci ortamda hücre su kaybediyor bakın. Hücre su kaybediyorsa ozmotik basıncı yani su alma isteği artacak. Üçüncüde tekrar normalleşmeye çalışıyor. İzotonik bir dengeye girmeye çalışıyor. Dörtte izotonik bir dengede, beşte ise su miktarı normalin üstüne çıkıyor. Yani hipotonik bir ortama adapte olmuş ya da hipotonik bir ortama konmuş olabilir. Bakalım yorumlayalım. İkinci zaman aralığında hücre plazmolize uğramıştır. Arkadaşlar ikinci zaman aralığında hücre su kaybediyor. Su kaybettiği zaman hücre büzülür ve biz bu büzülme olayına plazmoliz diyoruz. O yüzden bu ifade doğru olur. Üçüncü zaman aralığında hücrenin ozmotik basıncı artar. Üçüncü zaman aralığında hücre su almaya devam ediyor. Bakın su alıyor. Hücre su alıyorsa ozmotik basıncı, su alma isteği doğal olarak azalacak. O yüzden cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Diğer şıklara da bakalım. Birinci zaman aralığında hücre izotonik ortama konmuştur ki dengede. Evet. Beşinci zaman aralığında hücre hipotonik ortama konmuştur. Evet ki hücre normalden daha fazla su almış ve şişiyor şu an. Hipotonik ortamda bunu görürüz sadece. Turgor durumuna girmiş yani.
E şıkkında 3. zaman aralığında hücre deplazmolize uğramıştır. Arkadaşlar bir hücre deplazmolize uğramışsa önceden plazmoliz olmuş olması gerekir. O yüzden ikinci zaman aralığında hücre plazmoliz, üçüncü zaman aralığında hücre deplazmolize uğramıştır. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. 9. sınıfların 9. sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Hücre zarı ile ilgili açıklamaların hangileri doğrudur? Seçici geçirgen özellik sağlayan glikoproteinlerdir diyor. Evet arkadaşlar, seçici geçirgen özelliği sağlayan glikoprotein tanıma proteinleridir. Çift sıra halinde fosfolipid tabakası bulunur. Evet, çift sıra halinde fosfolipid tabakası bulunacak. Bu da doğru. Yapısında selüloz bulunur. 9. sınıfların 9. sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hücre zarı ile ilgili açıklamaların hangileri doğrudur diyor. Seçici geçirgen özellik sağlayan glikoproteinlerdir diyor. Evet, tanıma proteinleridir arkadaşlar seçici geçirgen özelliği sağlayan. İkinci öncül diyor ki çift sıra halinde fosfolipid tabakası bulunur. Evet, çift sıra halinde fosfolipid tabakası bulunur. Hücre zarının yapısında selüloz bulunmaz arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 olacaktır. 9. sınıfların 10. sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte K ve L hücrelerinin aynı ortama konulduklarında ozmotik basınçlarındaki değişimleri verilmiştir. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur diyor. T1 anında yani şurada K ve L'nin ozmotik basınçları eşittir. Evet, K ve L'nin ozmotik basınçları eşittir arkadaşlar. T0 T1 zaman aralığında K hücresinin turgor basıncı azalmaktadır. Şimdi T0 T1'de K'nın ozmotik basıncı artıyor mu? Evet. Ozmotik basıncı artıyorsa turgor basıncı azalır. Ters orantılı arkadaşlar bu iki ifade. O yüzden bu ifade doğru olacak. Üçüncü öncülüme bakıyorum. T2 anında L hücresinin turgor basıncı K hücresinden fazladır. L hücresinin ozmotik basıncı azalmış. O zaman turgor basıncı artmış. K hücresinin ozmotik basıncı artmış. O zaman turgor basıncı azalmış. O yüzden bu ifade doğru olur arkadaşlar. L hücresinin turgor basıncı K hücresinden fazladır. Cevap Edirne olur arkadaşlar.